Mustafa Kemal, 10 Ağustos 1915 günü Conkbayırı'nda ordusunu yönetmek üzere koğuşundan çıkmıştı. Ancak her zaman göğüs cebinde taşıdığı saatini masada unutmuştu. Bunu gören Teğmen Hasan, saati alarak başkomutanına vermek üzere var gücüyle koşmaya başladı. Hasan saati başarıyla teslim etmişti. Mustafa Kemal, ordusunun düşman ordusuyla mücadele edişini takip ettiği esnada aniden bir şarapnel parçası göğsüne isabet etti. Herkes çok endişelenmişti ancak şarapnel parçasının cebindeki saate denk gelerek onu ölümden kurtardığı anlaşıldı. Böylece Türkiye'nin akıbeti bir saat sayesinde sonsuza dek değişmişti. Tarihler 1921'i gösteriyordu. Sakarya'da soğuk bir akşamüstüydü. Yunan hattı hakkında savaşın seyrini değiştirebilecek bir istihbarat gelmişti. Generalin çok acil bu haberi cephedeki başkomutan Mustafa Kemal'e iletmesi gerekiyordu. Hızına ve çevikliğine en güvendiği güvercinini aldı ve bu önemli haberi güvercinle birlikte uçurdu. Artık elinden gelen tek şey, güvercinin başarılı bir şekilde komutana ulaşmasını beklemekti. Güvercin yaralı da olsa görevini başarıyla tamamlayarak haberi ulaştırmıştı. Mektubu alan asker hiç vakit kaybetmeden Mustafa Kemal'e verdi. Başkomutan, Yunan ordusu hakkında çok önemli bir habere sahipti artık. Hiç vakit kaybetmeden ordusuna taarruz emrini verdi. Türkler, zafere gidiyordu. Cumhuriyetin ilanından sonra devletin anayasasındaki kanunları belirlemek oldukça zor bir hal alabiliyordu. Kanunların yürürlüğe geçip geçmemesinin kararını demokrasi yoluyla Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilleri verecekti.
Onlar, bağımsız bir devlet olma uğruna canlarını ortaya koyarak vatanlarını savundular. Biz gelecek nesillere daha iyi bir hayat sunmak için hayatlarından oldular. Türkiye onlar sayesinde var oldu ve bugüne kadar bilim, sanat, spor gibi çeşitli alanlarda nice başarılara imza attı. Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesine çıkarma gayesi sonucunda inkılaplar ve devrimlerle var olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet korumak ve yaşatmak görevi ise atamız tarafından bize bırakılmıştır. Atatürk'ün de dediği gibi, süngülerle, silahlarla ve kanla kazandığımız askeri zaferlerden sonra, kültür, bilim, fen ve ekonomi alanlarında da zaferler kazanmaya devam edeceğiz. Cumhuriyetimiz 100. yılının bizlerde yaşattığı coşku ve gurur, ülkemizi her zaman bir adım daha ileriye taşımak için bize ilham veriyor. Bu önemli mirası gelecek nesillere aktarmanın sorumluluğunu taşımak, kahraman askerlerimizi ve Atatürk'ü saygı, sevgi ve minnetle anmanın ötesinde bir görevdir. Bizler, bu büyük mirası yaşatmak ve geliştirmek adına kararlı bir şekilde çalışacağımıza söz veriyoruz.